Merhaba arkadaşlar, ben Tak. Bugünkü konumuz evde spor. Evde sporun önemini anlatması için Doktor Tik'e bağlanıyoruz. Doktor Tik, bizi duyabiliyor musunuz?
Selam Tak.
Hocam, sporun sağlık açısından önemi nedir?
Arkadaşlar, sağlığımız için spor yapmak çok ama çok önemli. Düzenli spor yaparsak kaslarımız gelişir, güçlü oluruz. Kolay kolay hastalanmayız. Hastalansak dahi kolay iyileşiriz. Spor yapmak beynimizi de geliştirir. Dersleri daha iyi anlar ve problemleri daha iyi çözeriz. Bulunduğumuz her ortamda spor yapmak için her fırsatı değerlendirelim. Yürüyelim, koşalım, şınav çekelim, mekik çekelim, oyun oynayalım. Harekete dayalı oyunlar oynamak da spor yapmak gibi çok faydalıdır. Spor yap, güçlü ol.
Doktor Tik'e verdiği bilgilerden dolayı teşekkür ederiz. Sporda kal, sağlıklı kal.